Arkadaşlar selamlar. Tamir Eden Adam YouTube kanalında yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda sizin de şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir L C D televizyon tamiratı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle arızadan biraz bahsedeyim. Televizyonumuz normal bir şekilde çalışıyor. Normal bir şekilde başlıyor. Fakat sadece görüntü yok. Normal bir şekilde ses geliyor. Normal çalıştığına dair. Hani buradan normal bir şekilde çalıştığını anlayabiliyoruz. Yani şu an televizyonumuzda ses var, görüntü yok. Ekrana dikkatli bir şekilde baktığımız zaman ekranda şu vaziyette arkadaşlar, normalde şu an bir herhangi bir çanağa bağlı değil. O yüzden ekranda sinyal yok görüntüsünü dikkatli baktığım şekilde görebiliyorum. Bu da demek oluyor ki T V'nin L E D barlarında sorun olduğuna işaret arkadaşlar. Bu cihaza göre L E D barları cihazın kod numarasına göre tedarik ettim. Evet, şu şekilde bakın arkadaşlar. Grup olarak bu L E D barların tamamını, e, sipariş ettim. Şimdi televizyonu dikkatli bir şekilde söküp televizyon içerisindeki L E D barların tamamını değiştireceğim arkadaşlar. Sökme işlemine başlamak için cihazı ters çevirdim ve elektrik bağlantısını kestim arkadaşlar. Hemen şurada bakın cihazın model numarası bilgileri mevcut. Buradaki şu kırk iki L F altı yüz elli V koduyla bu cihaza uygun olan L E D barlarını tedarik ettim. Şimdi cihazın arka yüzündeki bütün vidaları sökerek cihazı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün vidaları söktükten sonra arka kapağı yerinden çıkarıyoruz. Kapağı çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi iki adet kart mevcut. Birisi anakart, bir diğeri de L E D'leri besleyen power supply'ı. Onun haricinde alt kısımlarda iki adet hoparlör ve şurada alıcı devresi mevcut arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi burada da joystick ve alıcı devresi mevcut. Kapağımızı da aldık. Hafif yukarı doğru çektirdiğimizde şuralarda plastik soketler var arkadaşlar. Bunlar yerinden kolaylıkla çıkıyor. Bunların zaten yerini karıştırmanız mümkün değil. Sağ sol mevcut. Şimdi ana gövdeden paneli ayıracağız arkadaşlar. Yine şu kenar kısımlarda birkaç noktada vidalar mevcut. Bunları söküyoruz. Evet arkadaşlar, en önemli nokta burası. Burada bu bağlantı noktalarına, buradaki filmlere ve karta hiçbir şekilde zarar vermemeniz gerekiyor. Bu sökme işlemini gerçekleştirirken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta burası arkadaşlar. Şuradaki beyaz plastik parçalara geçme, aynı zamanda şu noktada küçük bir yapışkan bandı mevcut. Bunları ayırdıktan sonra bunu buradan çıkarabiliyoruz. Bütün vidaları söktükten sonra arkadaşlar paneli sökebilmek için bu noktada televizyonu tam tersine çevireceğim.
Bütün vidaları söktükten sonra arkadaşlar şu ön çerçeveyi dikkatli bir şekilde panele hiç bastırmadan buradan alıyoruz. Şu şekilde. Bunu isterseniz zarar görmemesi için bu şekilde tersi çevirip buraya yapıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paneli ayırdık. Şimdi panelin arka kısmındaki parçaları söküyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paneli söktüm. Şu an e, led barlar karşımda arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz beyaz levhayı da alacağım buradan. Daha sonrasında led barlar tamamen karşıma çıkmış olacak. Onları da sırasıyla tek tek değiştireceğim. Gördüğünüz gibi zaten bakın led barlar dökülmeye başlamış. Bakın hepsi elime geliyor tek tek. Yani bu şekilde olmaması lazım. Arkadaşlar beyaz arka kısımdaki beyaz levhayı sökebilmek için şu noktalarda bakın. Küçük küçük beyaz plastik parçalar mevcut bir birçok noktada. Aynı zamanda şu ikili plastikler bunlar. E, bunları yerinden çıkarmamız lazım. Bu beyaz levhayı onlar tutuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beyaz paneli de aldık. Şu an led barlar karşımızda. Bu led barların tamamını değiştireceğim arkadaşlar. Şu kısımlarda soketleri mevcut. Şu kısımlarında birbirlerine bağlanıyorlar. Öncelikle soketleri sökerek işleme başlayalım.
Evet, ilk sırayı söktüm arkadaşlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın tam boy led bar. Söktüğümün yerine direkt yenisini takıp devam edeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şurada bakın bir ucunda B, bir ucunda A yazıyor. Şöyle çevireyim. Bakın A ve B. Panelim şu an bana göre ters durduğu için B buraya gelecek, A buraya gelecek. Yani şu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın bu yeni led barım. Aynı şekilde bunu buradan böyle birleştireceğim. Led barın arka kısmında çift taraflı bandı mevcut. Bu bantları ayırıyoruz arkadaşlar. Bantları açtıktan sonra buradaki beyaz şeridin üzerine led barlarımızı yapıştırıyoruz. Evet, bakın arkadaşlar ilk ilk sıra olan, yani ilk led bar grubunu bağladım. Bakın bu buradaki mercekleri hiçbir şekilde yerinden çıkmıyor. Bunlar çok kolay bir şekilde çıkmıştı. Bunlar tamamen dağılmış. Bunlardan bir tanesi arızalandığı zaman hiçbiri çalışmaz arkadaşlar. Bunlar seri çalışan bir devre.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün grupları yeniledim. Buradaki bütün led barlarının tamamını değiştirdim arkadaşlar. Şimdi soketlerini yerine takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi led bar montajını tamamladıktan sonra şu alt kısımdaki buradaki on off butonunu yerine takıyorum. Hatırlayacaksınız ilk başta ledlerimiz yanmıyordu. Yani ekranda hiçbir şekilde e, görüntü gelmiyordu. Şimdi bu vaziyette T V'yi toplamadan e, gördüğünüz gibi sadece zaten ön paneli sökülük. Bu şekilde e, dikkatli bir şekilde enerji vereceğim. Şu an kablonun ucu takılı değil.
Güç kablosunu taktım. Enerjiyi verdim. Bakın gördüğünüz gibi yanlardan ışıklar çıkmaya başladı. Ve bu şu an yapmış olduğumuz işlemin başarılı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Led barlarımız çalıştı. Gördüğünüz gibi butondan bastım, kapattım. Tekrar açtım. Şu an e, gördüğünüz gibi ekran aydınlatmamız çalışıyor. Şimdi te- televizyonu tekrar söktüğümüz şekilde toplayacağız. Daha sonrasında görüntünün gelip gelmediğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Söktüğümüz şekilde bu tutucu plastik parçaları tekrar yerine takıyoruz arkadaşlar. Son olarak paneli takıyoruz arkadaşlar. Paneli taktıktan sonra şu biraz daha geriye alalım. Şu metal çerçeveyi tekrar geri yerine takıyoruz arkadaşlar. Evet, dikkatli bir şekilde panelimizi de taktık. Daha sonra televizyonumuzu tekrar ters çevireceğiz. Tekrar T V'mizi ters çevirdik. Öncelikle şuradaki parçaların zarar görmemesi için buraları ilk etapta bağlıyoruz arkadaşlar.
Daha sonra sırasıyla sökmüş olduğumuz bütün cıvataları tekrar yerine takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar taktığımız parçaların soketlerini takmayı unutmuyoruz. Bunu ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Aksi takdirde T V'yi komple yeniden sökmeniz gerekebilir. Son olarak arka kapağı takacağız arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, bazı cıvatalar şu şekilde. Bakın plastiğe geçme. Bazı cıvatalar da şu şekilde arkadaşlar. Bunları, bunları doğru yere atmanız gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde başka sorun kalmayacaktır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi televizyonumuzu tamamen topladık. Sökerken yapmış olduğum işlemleri toplarken ters yönde yaptım. Bu şekilde T V'yi eski haline geri getirdim arkadaşlar. Şimdi televizyona enerji vererek hep birlikte test edeceğiz. Öncelikle soketini taktım. Şimdi enerji veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi televizyonumuz açıldı. Görüntü geldi. Şu an sinyalin olmadığını söylüyor. İlk etapta bu şekilde ekranda hiçbir görüntü yokken televizyonu açmıştık. Bu görüntü arka planda yürüyordu ama led barlar arızalı olduğu için görüntü gelmiyordu arkadaşlar. Bu led barların tamamını değiştirerek arka aydınlatmanın yeniden çalışmasını sağladık. Yeniden çalışan arka aydınlatma görüntünün bu şekilde bize temiz ve güzel bir şekilde gelmesini sağladı. Evet arkadaşlar, bu işlem bu kadar. Bu videomuzda bu kadar. Ee, bu videomuzda ev ortamında L C D televizyonun led barlarını nasıl değiştirileceğini gösterdik. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, görüşlerinizi yorum kısmından bize ulaştırmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.